Allah! Allah! Bunu buraya kim astı?
Ceyda?
Sinan ben böyle şeyleri hiç sevmem. Görünce annen asmıştır diye düşündüm.
Ya saçmalama, annem niye assın bunu?
E kendisi kurşuna, nazara pek meraklıdır çünkü.
Ya yok, annem annem asmadı.
E kim o zaman?
Ceyda bana bakma, ben size sormadan hiçbir şey yapmam ki.
Ben de yapmam.
Bakın, bunu buraya asan ve evinize büyü yapan aynı kişi. Aynada ve saksıda bulduğum büyüler bu elin içine gizlenmiş büyüyle tamamlanıyor.
Ne büyüsü ki bu?
Hamsa büyüsü, cinnet büyüsü diye de bilinir.
Ama iyi de yani bu zaten kem göze nazara falan koruyan bir şey değil mi ki?
Anadolu'da her evde var neredeyse.
Tam tersine bu ve benzerleri mesela nazar boncuğu. Çok yanlış bir şekilde kullanılır. Hiç öyle bir şey yok. Bilakis onlara güç veren şeylerdir bunlar.
Allah Allah.
Ya kim koydu bunu benim evime ya?
Hizmetçi.
Bu evin giren çıkan aşağı yukarı belli değil mi?
Belli, hizmetçi.
Yok ya Asiye Hanım değildir.
Ne değildir? Ne biliyorsun?
Uf, tüylerim diken diken oldu ya.
Bakın, bu büyüyü ya sizin çok yakınız biri tarafından ya da evinizi emanet ettiğiniz kişi tarafından yapılmıştır.
Asiye'dir işte, başka kim olacak?
Ya anlamıyorsunuz. Bu kadın melek gibidir. Benimle bir kere bile tartışmadı. Niye böyle bir şey yapsın?
Büyü yapan Asiye Hanım'sa onu bulmak şart.
Bir şey soracağım. Şimdi biz muskaları bulduk. Yazıları bulduk, kemikleri bulduk, her şeyi bulduk. Bu büyü bozulmadı mı, olmadı mı?
Bozulmadı. Bu büyü en kötü cinleri buraya çeker.
Peki şimdi hala burada mı bu cinler yani?
Muhtemelen buradadırlar ve kolay kolay vazgeçmezler. Bakın, büyücünün şeytanla anlaşma yaptığı bir başlangıç noktası vardır. Orayı bulmadan bu büyüyü çözemeyiz.
Abi yok mu bu kadının bir adresi falan ya? Sinan.
O bakıcılık yaptığı için bir sözleşme imzalattım. Hocam onda da...
Şevki Paşa Mahallesi, tamam, Karayolu çıkmazı, sokak no da doğruysa bilmiyorum.
He. E gidip bakalım o zaman.
Ben de geleyim mi Sadık abi?
Yok, yalnız gitsek daha iyi olur.
Yalnız hocam, ee, Zafer avukat.
Ee,
Yani e, sonuçta bu kadın bize bir büyü yaptı, bizi öldürmeye kalktı. Bu da bir suç. Gelsin, kameraya çeksin, polise veririz. Delil.
olur.
Olur. Tamam.
Ha, yalnız bu varlıklar iki türlü saldırganlaşırlar. Ya sizin zayıf olduğunuzu anladıklarında ya da kendileri zayıfladığında. Şu an iki durumda geçerli. O yüzden kendinize dikkat etseniz iyi olur. Hala burada olduklarını unutmayın.
Siz de çok dikkatli olun, tamam mı?
Tamam, tamam canım.
Biz bir gelmeden bir yere ayrılmayın.
Sadık hocam buyurun.
Ne acelesi vardı?
Vallahi ben de öyle söyledim ama Sinan hemen verelim dedi.
Peki madem öyle Allah razı olsun.
Hepimizden razı olsun.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Estağfurullah. Allah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Evet hocam. Yine aynı işaret. Of! Nasıl bir yer burası böyle ya?
Estağfurullah.
Allah yardımcımız olsun hocam.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Of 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 of. İnşallah sakata makata gelmeyiz Sadık hocam. Hayırlısıyla şu işi bir bitirelim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Allahümme salli ala seyyidina
Ne diyorsun hocam?
Allah. Büyünün kaynağı muhtemelen burada bir yerde.
Gerçekten çok acayip bir yer.
Subhanallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Destur.
Evet hocam, on üç numara burası.
Sadık hocam kimse yok galiba, ne yapacağız?
O zaman eldeki malzemeyle bir şeyler yapacağız.
İçeri gireceğiz yani.
Ne oldu? Aradın mı? Açmıyor mu telefonunu?
Hocam biri var galiba.
Sadık
Sadık hocam, bu kapının üstündeki kemiklerden Derunce köyündeki evde de gördüm. Şu karısının kafasını odunla ezen adamın evinde. Of.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Destur.
Leş gibi kokuyor. Bunlar Ceyda'nın fotoğrafları. Ceyda'nın fotoğraflarını çalmış. Allah'ım ya Rabbim, bu kızdan ne istiyorsun sen? Bu kızla ne işin olur ki senin? Allah kahretmesin. Hocam ne iğrenç şeyler bunlar.
Zafer. Büyün kaynağı muhtemelen bu sandıkta. Biraz sonra sandığı açacağım. Sakın korkma.
Tamam hocam.
Allah'ın izniyle bu işi halledeceğiz kardeşim.
Amin hocam. Amin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Destur, destur, destur.
Sadık abi. Sadık abi. Sadık abi.
Ne var Zafer?
Dışarıda biri var. Bu tarafa bakıyor.
Nerede?
Şu tarafta abi. Orada. Kapkara giyinmiş bir kadın.
Kimse yok Zafer.
Yemin ediyorum oradaydı Sadık abi. Vallahi billahi gördüm. Kapkara giyinmiş bir kadın.
Zafer ne olursun şu işi bitirip şuradan bir an önce gidelim ya. Hadi.
Tamam. Tamam Sadık abi.
Destur.
Bu fotoğraf. Ben bunu Derunca köyünde de görmüştüm. Sadık hocam. Sadık hocam.
Geldim. Ne oldu Zafer?
Bu nedir hocam?
Bu. Şimdi anladım. Bu cin bebek.
Cin bebek mi? Nasıl yani?
Anası insan, babası cin. Derunceli Asiye'nin çocuğu.
Hocam, bu evin sahibi, hizmetçi Asiye. Onun kocası cin miymiş yani?
Çekmiyor, bilmiyorum.
Of.
Sakin, sakin.
Sakin. Bağırma, bağırma. Burcu tamam, Burcu. Sigortadır, sigorta. Bakıyorum tamam.
Yıllar önce Derunce'de bir kadın yarı insan yarı maymun bir bebek doğurur. Köylüler bebeğin anasının insan, babasının cin olduğunu söyler. Bebeği diri diri gömerler.
Of.
Asiye ile kocası cin bu yüzden bütün köylüleri delirtir.
Peki Sadık Hocam, bu hizmetçi Asiye Ceyda'ya neden Hamsa büyüsü yapmış?
Bu hamsa büyüsü değil Zafer.
Ne peki?
Kıyamet büyüsü. El ruh. Ölümsüzlük büyüsü. Tuzağa düştük Zafer.
Senin gibi sigortanın... Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ceyda. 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 Neredesiniz Ceyda? Ceyda. Burcu. Aysun. Burcu. Burcu. Kızım. Ceyda. Aysun, Ceyda. Neredesiniz lan? Neredesiniz lan?
Ceyda, Ceyda! Bu ne lan? Bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Neredesiniz? Ceyda! Ceyda! Kapı niye kapalı lan? Nerede lan? Nerede lan? Aysun! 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 Aysun kalk! Aysun kalk gidelim kalk! Aysun kalk gidelim! Aysun! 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 Burcu! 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 Burcu kızım. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Gel bebeğim buraya gel. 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 Bak iyi misin? İyi misin? Ha? İyi misin? Korkma. Şşş. Baba geldi. Baba geldi. Tamam baba geldi. Baba geldi. Şşş. Gel. Gel.
Hayır gelmiyorum.
Gel. Gel.
Kara adam orada.
Şşş.
Hayır orada var.
Şşş.
Hayır gelmiyorum.
Dur. Şimdi gireceğiz.
Hayır.
Çıkacağız gireceğiz tamam.
Korkuyorum.
Korkma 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 korkma. Korkma gireceğiz şimdi. Korkma gireceğiz şimdi.
Hayır. Hayır. Hayır ya.
Bak yok. Bak yok. Bak yok. Bak yok. Tamam dur. Dur. Tamam dur. Gel gel baba gel baba gel baba. Gel baba. Şşş. Polis amcaları arayacağız tamam mı? Polis amcaları arayacağız. Şimdi polis amcaları arayacağız. Gel buraya. Gel buraya. Polis amcaları arayacağız şimdi. Şimdi polis amcaları arayacağız.
Hadi lan hadi. Alo, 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 alo. Yardım, lütfen yardım, ne olur yardım, lütfen yardım, ne olur yardım. Ne olur sorma, sorma, sorma. Kemal Dağ, Kemal Dağ, Kemal Dağ yolu, Gerizli sitesi. Gerizli, Gerizli sitesi. Alo, Gerizli sitesi. Evet, ne olur ne olur. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet o. Evet teşekkür ederim. Şş, şş, şş. Tamam, geçti, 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 geçti. Geçti. Gel, gel şimdi. Gel buraya gel, buraya gel, buraya gel. Gel şimdi buraya gel. Burcu, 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 Burcu anne nerede? Burcu anne nerede? Gördüm anne. Nerede anne? Nerede anne bebeğim? Ha? Nerede? Nerede? Ceyda.
Asiye teyze. Annem nerede?
La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit. Ve huve hayyun la.